Rezillik. Dünyanın hiçbir yerinde anlatılacak, konuşulacak e, bunun bir çözümlemesi yok. Rezillik yani. Bu bu futbol değil, bu çok başka bir şey. Hani futbolun yanı sıra şöyle durumlar da var. Bak şimdi. Dakika yetmiş dokuz olmuş. O, o, Oğuz daha yeni oyuna girmiş. Yani top kaptırılıyor. Arda Güler sağda basmadık yer bırakmadı. Tek ayakta, iki tane ayakta kalan oyuncudan bir tanesi. Bir tanesi Uğurcan. Uğurcan olmasa tarihi fark yiyeceğiz. Tarihi. Destansı unutulmayacak. Tarihi fark. Uğurcan olmasa on sekiz olacak maç. on sekiz. on sekiz. Oğuz kırk beşte oyuna girmişsin. İspanya orta sahaya geçiyor. Elin belinde adamı arkasından bakıyorsun. Arda Güler adamı çekiyor, düşürüyor, adamı öyle faul oluyor. İsmail Efendi maç altı olmuş. Oyundan çıkacaksın. Biraz yavaş çık bari ya. Gidiyorsun tribünün önünden çıkıyorsun. Oyundan kaçar. Niye olsun? sekiz olsun diye mi oradan çıkıyorsun? Yani Merih'e yazıklar olsun. Hakan Çalhanoğlu'na son derece yazıklar olsun kaptana. Neymiş efendim? Hakan Çalhanoğlu'nun sistemi efendim milli takımla uyuşmuyormuş. Ya bırakın bana ne anlatıyorsunuz abi? Dünyanın her yerinde futbol aynı ya. Arda'nın nasıl uyuşuyor? Arda futbolcu değil mi? Oynayan nasıl oynuyor? Bana kimse bahane uydurmasın. Milli takıma geldiğimiz zaman o mücadele, o istek olmuyor. Pedri'nin golünde. Bir kişi atlamaz mı ya adamın önüne? Ama teknik direktörümüze gelince nüfus müdürlüğünden çıkmıyor. Nüfus müdürlüğünde yatıyor teknik direktörümüz. Vatandaşlık alacağım diye ya bir abi bir kanatları hızlı. Pedri'ye vurdurma. Efendim adamlar çok fake atıyor. Karşılarında kalın, yere yatmayın. Bir takımı bu kadar hiçbir şekilde hazırlayamaz mısın ya? Ulan ben takıma var ya Miami'de tatil yaptırsam altı tane yemem ya. Ya Merih üç olmuş maç. Ya o abicim siz takımın abilerisiniz artık ya. Ya çıkmayın kardeşim, geri gelin desenize, bize niye altı tane yedirip bizi rezil rüsva ettiriyorsunuz ki? Yani bu kadar tecrübeli oyuncu yok mu bir tane içinizde? Bir tane yok mu içinizde tecrübeli oyuncu? Şunu diyemiyor mu? Beyler gitmeyin, ne yapıyorsunuz ya? Altı yiyeceğiz. Ya onu da bırak. Montella Efendi görmüyor musun ya? Montella Efendi. Söylesene takıma geri çekilsin. Ama aklınız futboldan bir nebze uzak. Binlerce uzak. Binlerce uzak. Arda Güler'i ve Uğurcan'ı sahanın içinde ayakta duran bazı oyuncuları tebrik ediyorum. Ama onun dışında bakın arkadaşlar, bu normal bir şey değil ha. Türk milli takımı Türkiye'nin en iyi toplanmış on bir tane on sekiz tane oyuncusu altı tane gol yemez İspanya'dan. Ulan İspanya tarihinin en iyi zamanı bize geldi. Biz yeniyorduk, zor kaçtı. Biz azar yedik soyunma odasında.
İki tane yüzde yüz hatadan dolayı biz azar yedik. Hatayla yenildik diye ki altmış maçtır mı ne yenilmiyordu. Böyle bir şey olabilir mi? Bu kabullenebilir mi? Altı tane ne ya? Doğru düzgün bir tane hatan yok. Ama taç çizgisinde saç düzeltmeye gelince Kenan'ın var orada saç çizgisinde ama İtalya'ya gidince yatırıp kaldırır. Ama burada ayağına top geliyor ya, bir zorla abicim, bir adamı al karşına. Senin özelliğin birebir adam geçmek ya. Çıldıracağım ya. Birebir adamı yakalıyorsun, geriye topu veriyorsun. Yakaladığın topu niye geriye veriyorsun? Bizim özelliğimiz seni birebir bırakmak. Sen birebir kalacaksın, bu adamı geçeceksin. Altı ne lan?
Abi
Nevil. Favori İspanya abi.
doğru.
On maç oyna birini kazanırsın. Mucize bekledik, felaket yaşadık.
Mucize dedik aynı.
Mucize bekledik ya.
Evet.
Felaket yaşadık ama. Felaket.
Evet.
Daha on birinci dakika maç bir sıfır. Dört tane net çıkan pozisyon var ya. Hani böyle bir maç başlangıcı olur mu ya? Hani iç sahada oynuyorum, Konya'da oynuyorum. Ben burada Fransa'yı yendim, seyirci iyi, beni destekliyor. Çok güzel atmosfer var. on birinci dakika dört şut, bir gol yedin abi. Daha ilk on bir dakika üç olur maç.
Aynen öyle.
Hani böyle bir başlangıç olabilir mi ya? Tamam. İspanya favori, İspanya son Avrupa şampiyonu. Sen de son çeyrek finalistsin. Çeyrek finale gelmiş bir takımla bak. Türkiye demiyorum. Herhangi bir takımla. Şampiyon oynadığında bu kadar fark olur mu sahada? Size soruyorum arkadaşlar. Bugün beni kahreden bu, bu. Bu kadar fark yok. Fark var. Bu kadar yok. altı sıfır bitti. Kocaman sıfır bak. Bize sıfır da değil. Eksi beş yazıyorum. altı tane gol atar İspanya. on gol atsa neden attı demem. Bu kadar fark var mı ya? Yok abi.
Allah'tan durdular, durdular altıdan sonra.
Yok. Inter'de oyuncu var. Juventus'ta oyuncu var. Brighton'da oyuncu var. Galatasaray'da var. Beşiktaş'ta var. Fenerbahçe'de var. Değil mi? Var oğlu var. Sahanın içinde ne var? Karşında çok iyi bir takım var.
Evet.
Çok iyi anlaşan bir takım var. İnanılmaz bir yıldıza sahipler Yamal. Allah'tan son vuruşları kötü ama yine asistini yaptı. Ya bir şey söyleyeyim. Bize üç gol atan oyuncu sekiz numara oynuyor ha. Merino.
Evet.
Arkadaşlar Haaland değil, Harry Kane değil, Lewandowski değil, Mbappe değil, Cristiano Ronaldo değil, Messi değil. Onların mevkisinde oynayan bir oyuncu değil. Orta sahada oynayan Merino üç gol attı. Kafayla da atıyordu dördü. Orta sahada oynayan Pedri bir gol bir asist. Orta saha diyorum. Oyarzabal'ın golü yok bugün.
Yok.
Var mı?
Yok.
Asisti var.
Yok, asisti var.
Değil mi? Morata girdi, golü yok.
Med
Abi Nico çıktı. Diyoruz ki tamam diyoruz.
Oh.
Zaten Türkiye'de çıkıyor. Beşiktaş maçında da yoktu. Svensson yemişti onu. Sakatlandı, bir şey oldu, çıktı. Bugün de bir sakatlandı çıktı. Ferran girdi. Değil mi? Ferran da attı. Abi iki tane orta saha oyuncusu beş gol attı ya bize. İki tane orta saha oyuncusu beş gol attı. Mbappe atmadı hat-trick'i.
Leva atmadı.
Veya veya Yamal değil, Nico değil.
Haaland atmadı. Biz Yamal da atmadı. Çok iyi oynadı.
Yok, çok iyi oynadı.
Adam büyük topçu abi. Türkiye sınırları içinde, televizyondan da olsa bizim sınırlar içinde böyle bir dikkatli izledim. on sekiz yaşına böyle bir futbolcu olamaz ya. Olamaz abi. Biz de on sekiz yaşındaki futbolcuya hemen tecrübe yok, o yok, bu yok, şu yok. beş dakika oyuna geri gel, o gel, bu gel. He, o kadar yeteneklisi de var mı bizde? <laughs> O, o da ayrı da.
Ya belki.
Adam şov yaptı ya.
Çok, hele o on dördüncü dakikada pozisyon var.
Ya Nebil, Nebil, bütün İspanya, dünya, bak, bütün İspanya, dünya Yamal'ın partilerini konuşuyor.
Taç çizgisinden gitti.
Daha on sekiz yaşında şımardı diyorlar. Bak neler diyorlar.
Evet.
Partiye yok şeyler çağırmış, ismini bile söylemek istemiyorum hani.
Evet.
Futbol oynanmaz Onur. Ya bak, hakikaten sahaya çıkarsın, bir mücadele verirsin. Mücadele de yoktu sahada. Oyuncular zaten üç dörtten sonra bıraktılar maçı. Sonra altı sıfırdan sonra oyuncu altı altı sıfırdan sonra oyuncu değişikliği yapıyorsun.
bir sıfırda bıraktılar.
Oyuncu, oyuncu soktuğun oyuncuları da yakıyorsun.
Değil mi?
E Orkun ne yapsın abi altı sıfırdan sonra mesela? Yakmaya mı attın çocuğu ateşe?
Hakikaten ya.
Ya, ya hakaret ediyor ya oyuncu orada. Oy, ya ben futbolcu olması girmek istemezsin ki abi oyuna.
Şimdi bak kardeşim. Bu maç eğer mesela bir averaj karşılaşması olsaydı, bu on iki gol atması gerekseydi İspanya takımının, yemin ediyorum sana on iki gol atardı bize. Bak altıyı bırak,
Ve bu Lamine Yamal ilk yarı artistlik yapmasa
altıyı bırak on iki gol olsaydı on iki sıfır biterdi maç.
O derece.
Adamlar lay lay lom terlemeden oynadılar. Ben böyle bir milli takım görmedim abi. Ben sana bir şey söyleyeyim. Şunu çok net. Bu İspanya dünya şampiyonu olur abi. Yani bu kadar iyi bir jenerasyon, bu kadar iyi bir takım ben uzun zamandır izlememiştim. Ya biz şimdi ağır siklet, bir ağır
ha biz bunu bilmiyor muyuz?
Biz biliyoruz da Montella bilmiyor gibiydi bugün ya.
siklette bir tüy sikletin, bir ağır siklette bir tüy sikletin karşılaşması gibiydi. Şu maçta arkadaşlar, şimdi Uğurcan'a sallayanlar olacak. Uğurcan'lık bir durum yok. Montella'ya sallayınca Montella'lık da bir durum yok.
Montella
Nasıl yok abi
Bak
alışıyor.
ya, Allah aşkına ya, yapma gözünü seveyim.
bir dakika.
O zaman ben müdahale ederim ama.
Şimdi ben sana bir Montella analizi yapacağım abi. Montella analizi yapacağım sana. Bu adam geldi milli takım başına. Hangi ligdeydik Uluslar Ligi'nde? C ligindeydik. Bu bizi adam ufak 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 A ligine kadar çıkarttı. Önce B, sonra A ligine. Ne işimiz varsa orada da onu da bilmiyorum da yani. Esas güreşmemiz gereken yere kadar bizi çok rahat bir şekilde çıkarttı. İki, geçen Avrupa Şampiyonası'nda seni kemiksiz bir şekilde Avrupa Şampiyonası'na soktu. Çeyrek final gördü bu takım.
Çeyrek final.
Öyle ya da böyle. Tamam mı? Dolayısıyla background'una baktığın zaman Montella'ya başarısız demek çok ayıp olur. Ben onu kendime yakıştıramam. Burada Takımın başında hangi hocanın olduğu falan çok ilgilendirmiyor abi. Bu maç tamam biraz moraller bozuldu erken golden sonra. Fakat biraz daha oyuncular maçı tutabilirlerdi. Biraz daha fazla koşacaksın. Biraz daha fazla efor fark edeceksin. E, sarf edeceksin. E, bunu yapmadı futbolcular. Burada hocalık bir durum ne olduğunu ben zannetmiyorum. Şimdi ne oluyor biliyor musun? Bu gitsin o gelsin, o gitsin bu gelsin falan. Abi yani bak ben yerli hoca taraftarıyımdır her zaman milli takımda özellikle. Milli takımda yerli hocaların biraz daha e, şey yapabildiğini.
O zaman ben sana çareyi söyleyeyim mi? Okan Hoca'yı getireceksin o zaman.
Getirsinler abi hemen.
Nasıl?
Niye?
<laughs> Getirsinler abi.
Okan Hoca'yı getir abi. E şu an Türkiye'nin en başarılı hoca kim?
Doğru, Okan Buruk.
Abi de, o zaman getir. İki milli takım da Galatasaray'da yönetsin, ne olacak ki?
İkisini birden yönetsin diyorsun.
Yönetsin abi. Şu an başka elinde hoca mı var?
Kabul.